Merhabalar. Bu videoda sizlere kısırlaştırma ameliyatı önce ve sonrasında neler yapılması gerektiği ve başımızdan geçenleri anlatacağım. Umarım e, faydalı bir e, video olur ve e, kedisini kısırlaştırmayı düşünenler bu videoyu izler ve faydalanırlar diyorum ve videoma başlıyorum. Öncelik olarak kedinizin bir yatağı varsa ameliyat sonrası e, kedinizi yatırmak için güvenli bir bölgeye yerleştiriyoruz. Eğer yoksa bir kutuya yumuşak bir minder veya yumuşak bir battaniye koyarak kendi yatağınızı oluşturabilirsiniz. Ben o şekilde kendi yatağımı oluşturmuştum. Ve açıkçası yatak gerçekten gerekiyor. Çünkü anestezi etkisinde baygın yatarken rahat etmesi kesinlikle şart. Ee, operasyon yaklaşık bir saat sürecektir. bir saat kırk beş dakika. E, tabii dişi ise bu süre değişebiliyor maalesef. Operasyon bittiğinde ameliyat anesteziyle uygulandıysa, ki genellikle öyle uygulanıyor, üç dört saat anestezi altında uyuyacaktır. Endişelenmeye gerek yok neden uyanmadı diye. Tabii siz yine de çok endişelendiyseniz ve bayağı süre geçtiyse veterinerinize danışabilirsiniz. Anestezi altında uyuklarken maalesef altlarını kaçırabilirler. Mimas da kaçırdı, tecrübeli olarak söylüyorum. Ancak siz siz olun, yara iyileşene kadar yıkamayın, enfeksiyon kapabilir, hiç riske atmaya gerek yok diyorum. Ee, anestezinin etkisi azalınca uyanıyor, sarhoş gibi etrafta geziyor, yürümeye çalışıyor ama sürekli ve sürekli düşüyor. O yüzden onu yüksek yerlere çıkarmayalım, çıkmaya çalışırsa engelleyelim ve lütfen yanlarında durarak onları denetleyelim. Ee, çıkmaya çalışmasınlar. E, fiyat konusuna gelecek olursak biz üç yüz elli T L'yi kısırlaştırdık. Ama dişi kediler daha pahalı e, oluyor. beş yüze çıkabiliyor maalesef. Dişi kedilerin operasyonu daha zor oluyor maalesef. E, abartılacak, korkulacak bir şey olmadı çok şükür. Bence rahatlıkla kısırlaştırabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kedilerle ilgili bilgi içeren videoların gelmesini isterseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.